Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz bir izleyicim Hayrun İsa sanırım ismi. Selam buradan. Şimdi demiş ki bir problemim var. Bu problemim nasıl çözülür? Bunu öğrenmek istiyorum ve neden bu problemi yaşıyorum? Bunu öğrenmek istiyorum diyor. Şimdi bunu tek deste olarak hazırlamak geçti içimden. Umarım bütün hayrına ve faydasına olur. Probleminizi nasıl çözersiniz ve neden bu problemi yaşıyorsunuz, buna bakacağız. Hemen başlıyoruz bakalım. Kupa dörtlüsü, Güneş, Tılsım dokuzlusu ve Kılıç sekizlisi. <laughs> Bu problem canınızı o kadar sıkıyor ki belki bazılarınız için sizin düşündüğünüz kadar büyük bir şey bile değil. Hatta burada diyor ki aslında bu problemde gizli hayırlar var, gizli iyilikler var. Yani bu problemi yaşamanın bazı sebepleri var. Ama senin canın o kadar sıkılıyor ki bu probleme. Ya bir çözüm yolu bulamıyorsun, göremiyorsun olmasına rağmen ya da e, belki farklı fırsat kapıları açacak ama o fırsat kapılarına bile kapalısın. Şimdi senin aslında diyor bu problemi yaşamanda bir sebep var. O sebep de ya bu problemi yaşadığın kişiyi ya da hayatı çok fazla kale almamak. Yani çok e, aman ne olacaksa olur, aman benim canım sıkkın zaten. Hani böyle bir yaşam tarzı, böyle bir yaşam biçimi. Hayatla ilgili genel bir mutsuzluk, ümitsizlik çalıştırmak. Ve bunu aşman için aslında bu problem iyi bir fırsat diyor. Yani biz sana bu problemi sunuyoruz. Derdine dert katmak için değil. Sana artık hani hayat böyle bir yer değil. Kendine bir çıkış yolu bul. Bu sıkıntılarından kurtul, arın diye. Çünkü e, sanki siz bunu aşmadıkça önünüze problemler yığılmaya da devam edecek. Ama burada siz bunu aşmak yerine çok çabuk bir çıkış yolu arıyorsunuz. Hatta burada size bu problemlerle ilgili fikirler geliyor. Fakat siz bunu hani e, teşekkürle, müteşekkir olmakla karşılayacağınıza, e, yani hani böyle e, Allah'a karşı, inandığınız şeye karşı hani teşekkür ederim, işte böyle bir çözüm aklıma fikir geldi diyeceğinize siz diyorsunuz ki yok ya, ben bunu bu, bu şekilde çözemem ya da bu fikirle çözemem ya da tek başına çözemem. Öyle bir kendinizi kısıtlıyorsunuz ki aslında farkına varmanız gereken konu bu. Kendinizi yetersiz görüyorsunuz bu probleme karşı. Yani bu, bu benim için bir çıkış yolu yok. Ben bunu tek başıma çözemem algısı var problemle ilgili. Ve burada diyor ki sen bir plan yapsan aslında kimseye ihtiyacın yok. Yani bu Probleminizle ilgili tek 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 bir plana ihtiyacınız var. Diyelim bu bir sağlık sorunuysa önce işte mesela belki de bir iyi bir doktor bulmak. Sonrasında kontrollerinizi ve tedavinizi iyi bir şekilde tamamlamak. Veya diyelim maddi bir sorunsa hani bunu ekstra bir işle nasıl aşarsınız? Bunun yollarına bakmak. İşte ekstra iş yapabileceğiniz saat ay- aralıklarını ayarlamak. Burada diyor ki sen aslında bir plan yapsan bu plan mükemmel bir şekilde takır takır ilerleyecek ve biz sana fikirler gönderiyoruz aslında. Sadece sen bunları hani böyle, e, ya çok güzel fikirler geldi, çok teşekkür ederim şeklinde karşılayacağına sen bunları ben onu yapamam, aa, bu bana olmaz, aa, bu şekilde zaten bu problem çözülmez. Yani her şeyi kafada daha en başta böyle eliyorsunuz. Ve burada diyor ki aslında kendinizi bu problemi çözdüğünüzde ödüllendirirken kafanızda canlandırın. Yani şöyle bir plan yapın. Hani her bir aşaması farklı olsun. Mesela birkaç aylık bir plan da olabilir, birkaç haftalık bir plan da olabilir. Bu problemin çözümüne dair ilk adım olarak şunu yapmalıyım. İkinci adım olarak şunu yapmalıyım. Üçüncü adım olarak buradan ilerlemeliyim. Yani bir sıralama yapın ve sırayla ilerleyin problemin çözümüne doğru. Ve burada bu problemin sonunda eğer kendi başınıza çözebilirseniz kendinizi ödüllendirmek için bir de hedef koyun. Yani bu böyle işte kendinize almak istediğiniz bir şey olabilir. Kendinizi ödüllendirmek ya da yapmak istediğiniz bir şey için, e, izin almak olabilir. Ve burada diyor kendi başınıza bu problemin çözümü için uğraşırsanız bunu başarabileceğinize dair inanç da oluşturun. Çünkü sizde şöyle bir durum var. Ee, siz diyor her şeyi başarabilirsiniz. Sadece güçsüz olduğunuza inanıyorsunuz. Yani bu problemin sizden büyük olduğuna inanıyorsunuz siz. Bu bağlamda zaten bu problemi çözmeniz mümkün olmaz. Aksine zaten siz bu problemden büyüksünüz. Bakın kendi dışınızda gördüğünüz zaman evet bu sizin probleminiz olabilir ama bu problem sizden küçük bir şey ve özgüveninizi tamam hissetmiyorsunuz. Yani ben kendime güveniyorum, evet bu problemi çözebilirim demiyorsunuz. Buna dair inanç da taşımanız gerekiyor. Yani evet ben kendime güveniyorum, ben istediğimi alacağım, ben bu problemi çözebilirim. Benim elim kolum bağlı değil. Siz kendinizi eli kolu bağlı hissediyorsunuz ve bütün gün de canınız sıkkın. Bir kenarda oturup sürekli düşünüyorsunuz. Hayatınızdaki tat kaçıyor ama hiçbir şekilde de harekete geçmiyorsunuz. Çünkü ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ve aklınıza fikirler gelse bile kendi kendinize yok o şekilde çözülmez deyip bir köşede oturmaya devam ediyorsunuz. Bu enerjiden çıkmak gerekiyor. Bir şeyleri en azından denemeniz gerekiyor.
Hmm, yeniden doğuş, inanç kalıpları, sanat, yeni kapılar. Bakın bazılarınız için gerçekten de, e, neden yönlendiriyor bilmiyorum. Ama sizin gerçekten de kendinize olan inancınız çok az. Hatta böyle, e, bir problem olduğu zaman, e, işte Allah'a sığınırım ya da inandığım şeye sığınırım algınız da çok az. Hatta böyle kimsenin size yardım etmeyeceğini falan düşündüğünüz zamanlarda özellikle burada size inanca gelmeniz de tavsiye ediliyor. Eğer ki yeteri kadar dua eder ve inanç taşırsanız görünmez bir kapı açılabilir ve size bir yardım eli, e, uzanabilir. Bunu söylüyor. Ama bunun için sizin inanca gelmeniz de gerekiyor. Bir ikincisi gerçekten hani burada şöyle bir konu da var. Eğer ki çözüm yolları arıyorsan bu çözüm yollarından bir tanesi sanatla bağlantı kurmaktan da geçiyor olabilir. Bu ne demek? Diyelim bir şeyi çözemediniz. Çok kafayı yormayın. O işi bir kenara bırakın. Ve kendinize mesela neye yatkınlığınız varsa, işte müzik aleti çalabiliyorsanız, resim yapabiliyorsanız, yazı yazabiliyorsanız, heykel yapabiliyorsanız, kendinize bu problemi düşünerek bir, e, sanat eseri oluşturun. Bunu yaparken belki size fikirler akacak. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek olarak da belki de problemi çözemeyeceksiniz ama problem sayesinde önemli bir şey oluşturacaksınız. Ya da diyelim hani Rengin benim hiçbir şeye yeteneğim yok, ne yapabilirim bilmiyorum. Bir yeteneğinizi keşfetmek üzere bir kursa gidin. Problemi bir kenara bırakın. O problemi düşünerek yeni bir şey öğrenin. Hayatınıza yeni bir şey aktarın. Çünkü bu size yeni bir çıkış kapısı olabilir diyor. Özellikle de problemleriniz maddiyse belki yeni bir iş kapısı, yeni bir çıkış kapısı olabilir. Yani burada diyor ki problem senin bakmadığın, görmediğin yerlerde çözülecek. Siz şu an sadece çözümü göremiyorsunuz, gözünüz bağlı. Ve yeni bir aslında kapı var, yeni bir alan var. Orada çözülecek sizin probleminiz. Belki de gideceğiniz yeni bir şehirde, belki de yapacağınız yeni bir işte, belki de, e, yeni bir ilişkide şu anda gördüğünüz şekilde değil. O yüzden algılayamıyorsunuz nasıl çözülebileceğini.
Ve burada işte Osho destesini ben çok seviyorum. Size bunun hikayesini okumama izin verin. Şimdi diyor ki küçük ailenin ötesinde. Bu kart daha çok aile kalıplarından, yani öğrenilmiş kalıplardan çıkmayı anlatır. Şimdi diyor ki kimse annem değil. Mesela burada Osho şunu anlatmak istiyor. Sen olağanüstü bir zeka olasılığıyla doğdun. Sen içinde bir ışıkla doğdun. İçindeki o dingin küçük sesi dinle, o sana yol gösterecek. Başka kimse sana yol gösteremez. Başka kimse hayatın için bir model oluşturamaz. Çünkü sen eşsizsin. Yani problemlerini çözen kişi de kendin olacaksın. Kesinlikle senin gibi olan hiç kimse olmadı ve kesinlikle senin gibi olabilecek hiç kimse olmayacak. Bu senin görkemin, senin ihtişamın. Sen kesinlikle benzersizsin. Sen yalnızca kendinsin, başka kimse değil. Şimdi burada İsa küçük bir çocukken, bakın burada bir aileden, e, görselde çizimlenmiş. Diyor ki İsa küçük bir çocukken annesiyle babası her yıl düzenlenen bir festival için büyük bir tapınağa gelmiş. İsa kalabalığın içinde kaybolmuş ve annesi, e, onu ancak akşam bulabilmiş. İsa bazı alimlerle birlikte oturuyormuş. Küçük bir çocukmuş ama onlarla bir şeyler tartışıyormuş. Babası sormuş. İsa burada ne yapıyorsun? Çok merak ettik seni. Endişelenme demiş İsa. Babamın işleriyle ilgileniyordum. Ben senin babanım demiş adam. Burada hangi işle ilgileniyorsun? Ben bir marangozum. İsa yanıtlamış. Benim babam cennette, sen benim babam değilsin. Nasıl bir çocuk annenin bedeninden ayrılmak zorundaysa ve ayrılmadığı takdirde ölürse, yani rahminden çıkmak zorundadır ki bağlar kopar, kordonlar kopar. Aynı şey zihinsel anlamda da olur, olmalıdır. Ee, bir gün baba ve annenin rahminden çıkmak zorunda kalırsınız. Yalnızca fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da. Yalnızca zihinsel olarak değil, spiritüel olarak da. Ve spiritüel çocuk doğduğunda geçmişinden tamamen sıyrıldığında ilk kez kendi ayakları üzerinde duran bir benlik, bağımsız bir gerçeklik olur. Bundan önce yalnızca annenin, babanın ya da ailenin bir parçasıdır ama asla kendi değildir. Her ne yapıyorsan, her ne düşünüyorsan, her neye karar veriyorsan bak, bu senden mi geliyor yoksa konuşan başka biri mi? Gerçek sesi fark ettiğinde şaşıracaksın. Belki o ses annene aittir. Onun konuştuğunu duyacaksın. Belki babandır. Belirlemek hiç de zor değil. Ses orada kalır, sana ilk kez verildiği haliyle tavsiye, emir, disiplin ya da buyruk olarak kanıtlıdır. Pek çok insan bulabilirsin hatta. Din adamları, öğretmenler, arkadaşlar, komşular, akrabalar. Mücadele etmeye gerek yok. Yalnızca bunun senin değil bir başkasının sesi olduğunu bilerek Ve o başkası her kimse o sesi dinlemekten vazgeçeceksin. Sonuçları ne olursa olsun şimdi kendi yolunda ilerlemeye, olgun olmaya karar veriyorsun. Bu kadar çocukluk yeter, bu kadar bağımlılık yeter. Tüm bu sesleri dinlediğin ve onları izlediğin yeter. Onlar seni nereye sürükledi ki? Bir kaosun içine. O yüzden o sesin kimin sesi olduğunu anladığında onunla vedalaş. Çünkü sana o sesi veren kişi senin düşmanın değildi. Niyeti kötü değildi ama mesele niyetinin ne olduğu değildir. Mesele sana senin içsel kaynağından gelmeyen bir şey dayatmış olmasıdır ve dışarıdan gelen her şey seni psikolojik bir köleye dönüştürür. Seni çiçeklere, özgürlüğe götürecek tek şey kendi sesindir demiş. Şimdi bu çok güzel bir hikaye ve burada da anlayacağınız üzere haşa sizin probleminizi çözmek bana bile düşmez aslında. Ancak kendi vereceğiniz kararlarla ilerlemelisiniz. O yüzden burada aslında problemin çözümünün kendi içinizde olduğunu ama aile kalıplarının ötesine çıkamadığınız için probleminizi de çözemediğinizden bahsediyor. Hatta belki probleminiz direkt aileyle yaşanan bir problemse bu yine ata karmasına ve size olan dayatmalarına dayanıyor olabilir. Bunu temelde çok iyi çözümleyip buna göre hareket etmeniz ve buna göre çözümler sağlamanız gerekiyor. Ve burada diyor ki eğer ki problem konusunda bir çözüm göremiyorsan muhtemelen senin ailendeki kişilerin sana dayatmalarıyla hareket etmeye çalışıyorsun. Ya da anne babandan öğrendiklerinle hareket etmeye çalışıyorsun. Bakış açını ve vizyonunu biraz genişletsen, kendi içine dönsen ya da mutlaka ki problemle ilgili cevaplar bulacaksın. İşte burada da bakın şöyle bir şey söylüyor. Bir büyüğünüz size bir ders vermiş. Bu ders sizin aklınızda ve kafanızda kalmış. Evet, bu iyi bir ders ama belki de bu sizi problemi çözmeye götürmüyor. Hatta siz sürekli o bana bunu demişti deyip ya da işte o bana çözemezsin demişti ya da şöyle şöyle akıllar vermişti denedim olmadı deyip kendi kendinizi sınırlamayın lütfen. Burada daha çok yapmanız gereken şeyin bu problemden ilham alarak yeni bir şey yaratmak olduğunu söylüyor. Bu problem size ilham kaynağı olmalı. Hayatınıza yeni bir şey olarak, yani problemi avantaja çevirmenizi tavsiye ediyor. Anlatabiliyor muyum? Eğer ki bu problemi çözemiyorsanız bu şekilde bırakın ve onun yerine hayatınıza yenilik olarak ne katabilirsiniz? Hayal gücünüzü kullanın, yaratıcılığınızı kullanın diyor. Ve bir şekilde aldığınız ilhamla bu problemi o yaratacağınız şeye aktarın. Belki de sizin çıkış yolunuz bu olacak.
Ve burada işte hazmedemediğiniz durumların da çok fazla olduğunu ve bu konunun problemin çözümüne hiç fayda sağlamadığını, yani problemi çok fazla kişisel olarak algılıyorsunuz ve bu sizde hazım sorunlarına, hatta sindirim sistemi, mide sorunlarına sebep oluyor olabilir. Burada Akaşik Kütüphane kartında da der ki evren aslında sana bilgi akıtıyor. Evrende bu zamana kadar yaşanmış olan, hatta yaşanacak olan her şeyin kayıtları birebir var. Yani sizin probleminizin her ne olursa olsun sınırsız imkanı ve çözümü var. Sadece bunun size akabilmesi için gerçekten kendi içinize dönmeniz, hatta burada bazen bir kitap yazmanızı, yayımlamanızı gösteriyor olabilir bu kart. Ve eğer ki çözemiyorsanız daha çok araştırma yapmanız gerekebilir. Mesela kendinizi daha iyi tanımak yönünde ya da akaşik kayıtları araştırmak yönünde. Bazılarınız için gerçekten de, e, hayal gücünüzün alamadığı kadar çok engin bir manzara var. Aslında, e, öyle bir konu ki, öyle bir derin bir konu ki dünya üzerinde gerçekten de bu zamana kadar oluşmuş ve oluşacak olan bütün fenomenlerin kayıtlı olduğu, herkesin bağlanabildiği bir kütüphane hayal edin. Böyle bir yer var ve buraya sadece içinize dönerek, meditasyonla vesaire de yönelebiliyorsunuz. Yani her şeyin çözümüne aslında ulaşabilirsiniz. Evrende hiçbir şey imkansız değil ya da hiçbir şey bilinmiyor değil. Burada diyor ki açık iletişim de çok önemli olacak. Eğer ki sevgi sözcükleri kullanarak saygılı bir şekilde karşı tarafa problemlerini anlatırsan senin üstünden bir yük kalkacak, senin göğsün hafifleyecek. O yüzden duyulacaksın da konuşmaktan çekinme bu problemin hakkında. Sadece burada artık aynı kısır döngünün içinde dönmekten vazgeçmeniz gerektiğini söylüyor. Hayatta her zaman döngülerden ibaret. Şimdi bir döngü var, siz bir türlü bu problemle birlikte bu döngüyü kapatamıyorsunuz. Diyor ki bir bak bakalım hayatının şu an hangi dönemindesin ve enerjini en çok neye odaklanma, odaklamaktasın? Bu probleme mi? Ailene mi? Yalnız kalıp hayat amacını bulmaya mı odaklamalısın? Yoksa işte hayallerini nasıl yaşarsın buna mı odaklamalısın? Yoksa şifalanma ve kendini yenileme sürecinde misin? Şimdi burada gerçekten de hayat amacına odaklanmayı ve ona bütün enerjini ve eforunu aktarmayı gerektiren bir süreçte olabilirsiniz. O yüzden geçmiş döngüleri de kapatma zamanı. Yani geride bıraktığınız döngüleri geride bırakın artık.
Ve burada diyor ki her bir yeni döngüye girdiğinizde yeni yetenekler, yeni olanaklar açılır. Yeni öğrenme, gelişme, büyüme, bilgi aktarımı olur. Eğer ki bunu yapabilmek, bu frekansa erişebilmek istiyorsanız ki probleminiz daha çabuk çözülecektir. Kendinizi yeni şeylere açın. Dediğim gibi yani problemi orada bırakın, geride bırakın. O problem geriye ait kalsın. Çözmeyin gerekiyorsa siz bir sonraki level'a geçin. Anlatabiliyor muyum? Hayatta böyle bir özellik var. Bu belki bilgisayar oyunlarında yok ama hayatta böyle bir özellik var. Özellikle kendi benliğinizi aşarsanız, kendi bilgi seviyenizi aşarsanız, kendi frekansınızı aşarsanız bir üst level'a geçebiliyorsunuz. Problemleriniz sizinle gelmek zorunda değil. Ee, burada, e, sadece diyor ki bulunduğun, içinde bulunduğun döngüyü iyi tanımlamaya çalış ve nasıl hayatına daha fazla akış ve düzen katarsın? Seçimlerinle bunu sağla. Akış ve düzen sağla hayatında. Böyle seçimler yap. O zaman bu döngüyü kapatmış olacaksın. Bu problemli döngüyü kapatmış olacaksın diyor. Ve burada meleklerin size mesajı mükemmel zamanlama. Şu anda esinlenmelerine göre hareket etmenin tam zamanı. Kapılar açık, sen yanında bizimle birlikte o kapılardan geçiyorsun. Erteleme ya da ağırdan alma çünkü başarılı olman için gereken birleşenlerin hepsi olgunlaşmış durumda. Her şey ve herkes senin tarafında, senin olumlu sonucunu destekliyor. Yani sizin probleminizin çözülmesinin zamanı var. O yüzden birazcık aslında problemi zamana da bırakmak gerekiyor. Hatta bu kart duanız tam olarak cevaplanmadan önce belli adımlar atmanız gerektiği anlamına da gelir. Belki de işte dediğim gibi oturmak yerine bu problemi çözmek için harekete geçmek gerekiyor. Melekler de şimdi size harekete geçmek için mükemmel zaman olduğunu söylüyor. Size yol boyunca rehberlik edecekler. Size fikir olarak gelecek bazı ilham kaynakları bulacaksınız. Bazen bir duruma nasıl yaklaştığınız o kadar önemli değildir. Önemli olan arzu ettiğiniz şeyi ortaya koymak için harcadığınız enerji, eylem, niyettir. Yani siz çözmek için niyet edin, eyleme geçin, bu da yeterli belki. Çözülecek. Arzu ettiğiniz sonuç doğrultusunda ilk adımı attığınızda evren size ayrıca destek verecektir diyor. Şimdi harekete geçin, ertelememeniz koşuluyla durum iyi sonuçlanacak, bir karar alın. Geçmişteki engellerin hepsinin nedeni zamanlamanın henüz doğru olmamasıydı diyor. Yani bu problemleri yaşamanızın nedeni almanız gereken dersleri almamışsınız. Zamanlama sizin için doğru değilmiş. Şimdi burada diyor ki Emm, bu zamana kadar hatta hep iki arada bir derede kararsız kalmışsınız. Belki çözümler gelmiş aklınıza ama siz hep geçmişteki denenmiş yolları denemişsiniz. Şimdi diyor denenmemişi seçmelisin. Yani, e, geçmişte denediğin yollar olmamalı çıkış yolu. Farklı bir yol olmalı. Hatta burada belki de işte sürekli söz verip sözünde durmayan insanlarla muhatap olduğunuz, sürekli yan çizen ya da işte hayatınız sürekli böyle, e, fırtınalı geçti. Burada diyor ki ama sen hayatta kalma ustasısın. Bunu da unutma. Yani sen bütün bu fırtınaları tek başına aslında atlattın ve beklediğine değecek. Hatta burada, e, öyle bir kadersel karar alacaksınız ki siz bir karar aşamasına geleceksiniz bu problemle yüzleşip. E, ya evet diyeceksiniz ya hayır ve geçmişin kapılarını tamamen kapatacaksınız. Aslında bu sizin için çok hayırlı olacak. Bu kapıları kapattıktan sonra siz yeni bir hayata, yeni insanlarla başlayacaksınız. Hatta burada ruhsal bağlantınız olan kişiler hayatınıza akmaya başlayacak. Böyle de güzel bir mesaj verdi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.